Şimdi malumunuz tabii yıl sonu geldiği için bir yandan da önemli araç kampanyaları devam ediyor ve hem sıfır hem de ikinci el araçlar için önemli bir hareketlilik yaşanıyor. Hüsamettin Yalçın, Cardata Genel Müdürü ile işte bu hareketliliği konuşacağız. Hemen kendisine hoş geldiniz diyelim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Bora Bey.
Çok çok sağ olun. Şimdi tabii yıl sonu hasebiyle yaklaşıyor artık ve çok önemli kampanyalar var. Şimdi bu öncelikle sıfır otomobillerde nasıl bir hareketlilik yaşatıyor ve tabii bunun da ikinci ellere yansımaları nasıl oluyor?
Şimdi sıfır kilometre araç satışları iki bin yirmi üç yılında, e, tekrarlayalım bunu, tarihi bir satış rekoru kırıyor. E, on bir ayda, e, bir milyon yetmiş üç adet, bir milyon yetmiş üç bin adet satış gerçekleşmişti. Bu ay sonu itibariyle bu rakamın bir nokta iki milyon üzerinde bir satış olacağı öngörülüyor ki bu da gerçekleşecektir. E, sıfır kilometre araç satışları çok iyi gitti. Tarihi bir rekor kırıldı. Tabii burada sıfır kilometre araç satışlarındaki önemli kampanyalar sizin de belirttiğiniz gibi önemli bir etken oldu. E, bu da tabii ki ikinci el araç satışlarına ve araç fiyatlarına yansıdı. E, aradaki fiyat makası çok, e, açık olmadığından dolayı ve sıfır kilometre araç, e, fiyatlarında önemli kampanyalar olduğu için İbre'de sıfır kilometre araçlara kaydı. İkinci eldeki bu, e, talebin azlığı, e, seçim sonrasından bugüne kadar ikinci el araç satışlarındaki düşüş de zaten ikinci el araç fiyatlarının gerilemesindeki en önemli faktörlerden bir tanesi oldu.
Peki diğer taraftan da işte gidişata da baktığımız zaman iki bin yirmi dört içinde bu yılki satış performansını düşündüğümüz zaman acaba fiyatların nasıl seyretmesini bekleyebiliriz? Diğer yandan da bu e, yine bereketli bir yıl diyelim. Benzeri bir tablo iki bin yirmi dört içinde geçerli olabilir mi?
Şimdi, e, sektör yetkilileri, e, markaların, e, yöneticileri özellikle iki bin yirmi dört yılı için, e, belli bir düşüş öngörüyorlar. Ancak bizim yapmış olduğumuz pazar analizlerinde, e, özellikle, e, çok büyük düşüşün olacağını çok öngörmüyoruz. E, bu sene bir nokta iki milyon adetlik sıfırdaki satışın iki bin yirmi dört yılında, e, en fazla yüzde on beş civarında bir gerilemeyle kapatacağını öngörüyoruz. Çünkü hükümetin aldığı çok önemli kararlar oldu son iki senede. İkinci el ve sıfır kilometre araç fiyatları, araç satışları için ki bunların bir tanesi de altı ay altı bin kilometre idi. İşte araç ilanı verirken aracın sıfır kilometre fiyatını geçmeyecek olması ikinci elde. İşte ilan sitelerinde gene kimlik düzenleme gibi, e, düzenlemeler ikinci el araç fiyatlarında e, aşağı gelmesinde, o köpüğün gitmesinde önemli bir sebep oldu. E, tabii ki şu an e, sıfır kilometre araç e, tarafında önemli satış kampanyaları var. E, hatta bu kampanyaların Ocak, Şubat ve Mart'a kadar da devam edeceğini öngörüyoruz. Artı bir de markaların elinde kalacak olan iki bin yirmi üç stok araçlar da olacak. Onlar da sıfır kilometre olarak satılan, onların da kampanyaları olacak. Dolayısıyla sıfır kilometre araç satışlarındaki ivmenin çok büyük düşüşlerle, çok büyük düşüşlerde olmayacağını e, öngörüyoruz ve iki bin yirmi dört yılında gene sizin de belirttiğiniz gibi e, bereketli bir yıl olmasını bekliyoruz sıfır kilometre araç satışları açısından.
Hüsamettin Bey, ben size çok çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla tabii hem güzel bir yıl kapanışı olsun diyelim hem de güzel de bir yıl geçsin sektörler ve tabii tüketiciler adına da size çok çok sağ olun diyoruz tekrar ve iyi akşamlar diliyoruz.